Misafirperverliğin, dostluğun, muhabbetin ve koyu sohbetlerin olmazsa olmazı ve sembol içeceği olan çayın en çok tüketildiği şehir gastronomi kenti Gaziantep oldu.
Çay bizim şey hobimiz. Biz yemekten sonra illa birer çay içeriz yani. Çayı öyle alışmışık. Büyüklerimize öyle alışmışık. Arkadaşlarla geliyoruz, burada sohbet ediyoruz. Çayımızı içiyoruz. Birbirimize hürmet ediyoruz. Çayı hobimiz var. Çaya hobimiz var. Gaziantep'te çayı sever yani. Çayı tatlı olduğu gibi koyu sohbetler oluyor. Geçmişleri anlatıyorlar arkadaşlar.
Gaziantep birinci olabilir çünkü Gaziantep Doğu ve Güneydoğu'nun İstanbul'u sayılır. Burada civar illerden, İstanbul, Ankara olsun, diğer civar illerden, doğu illerden buraya çok turist olarak gelen, yerli ve yabancı dediğimiz şekilde gelenler vardır. Çay bütün sofraların baş tacıdır. Çay hem yemeklerden sonra illaki içilmesi lazım çünkü sindirim sistemlerinde büyük rolü vardır çayın. Çay Olmadan sofrada olsun gerek arkadaşlar arasındaki toplantılarda sohbet düzgün olmaz. İlla ki çay olacaktır. Yani bir tane değil, günlük aşağı yukarı 8-10 tane bir insan çay içer. Oturduğu topluma göre de o değişir. Toplum ne kadar güzel olursa çay sohbetleri de o kadar iyi olur. Arkadaşlar arasında da güzellikle çay içilir. En önemli olarak çay ilk baştadır zaten. Yemekten sonra hemen ilk içilecek şey çaydır. Gerek çarşıda olsun, gerek evde olsun, gerek diğer toplantılarda olsun. Çayın rolü büyüktür ve ilk başta içilecek olan çaydır.
Em çay venaxin, em nas ki, illa em çay vexin. Em nexweşiya çay ne.
Şeyin önünden gidiyor.
Ha. Oo, can verir, can verir.
Televizyona çıkacak oraya ya. Resim çek. 100 bin lira yapamam. Yapamam. Vallahi
Reklam yapmıyor. Hasan.
Lahmacun yedik değil mi?
Ben de yemedim.
Girmeyin içeri.
Kemal abi ver.
Ver, ver, ver. Şu çayı al buradan, burada al.
İçebilirsiniz.
Komutanım parmağın görünmüyor çay bardağı.
Çay bardağını da üstüne.
Buraya gideriz inşallah sen bize.
Orada hem kadayıfımızı yerik hem üstüne çayımızı içerik.
He, parayı da unutma sen.
Ben veririm.
Ha.
Ley, ley,
Abi de para yapıştırdı abi. Ver lan.
Hoş geldin. Ley, ley, lem, lem, ley.
Ne?
Hoş geldin. Ley, ley, lem, lem, ley. Çaya borçluyuz.
Çaya borçluyuz, yemeğimizi yedik, çay içmeden duramıyoruz, oynuyoruz, çay içip oynuyoruz.
Hasan Bey'in çayı nasıl meşhur şey?
Hasan.